Olmuyor, daha iyi yap. Heh, topla. Evet, güzel. Hah, paydos, öğle yemeği vakti.
Hafızama eksik listesini yazmalıyım.
Merhaba.
Ah! Oh, hoş geldiniz.
Aa, robot. Burası kafe değil mi ya?
Merak etmeyin, burası Bumblebee kafesi. Ne istersiniz?
Tabii ki de <laughs> lahmacun.
Lahmacun mu?
Evet.
Ama...
Lahmacun neydi ya? Bir dakika, şimdi hemen araştıralım. Hah.
Evet. Lahmacun verisine ulaştım.
Hemen hazırlıyorum beyefendi. Evet, veri tabanından ulaştığım bilgilere göre bize lazım olan domates, soğan, maydanoz, et için kıyma makinesi. Oh, taş fırınımız burada ama ilk önce hamur açmalıyım. Evet, hamuru açtım. Şimdi bu kap yardımıyla yuvarlak bir şekilde keseceğim. Evet, iç harcını yapmak için önce eti kıyma yapacağız. Eti kıyma makinesine koyup bastırıyorum. Evet, kıyma hazır. Şimdi maydanoz ve soğan doğrayacağım. Domatesi de rendeleyeceğim. Doğranmış soğan ve maydanozu da rendelenmiş domatesle beraber karıştırıyoruz. Evet, şimdi de kıymayı iç harcıyla beraber karıştırdıktan sonra hazır olacak.
Heh, usta malzemeyi bol koydun değil mi? Tabii ki. İnce hamur. Tabii ki. O zaman tamam. Aa, yanmasın yalnız fırında. Tabii ki. Heh, işte lahmacununuz hazır. Buyurun lahmacununuz. Oo, teşekkürler teşekkürler. Şimdi bak ben bunu böyle alıyorum lahmacunu. Böyle dürüyorsun, dürüyorsun, dürüyorsun. Ah. Sonra yiyorum bunu böyle. Robot bana oradan bir tane daha yap bakayım. Anlaşıldı.